Kant'ın ödev ahlakını hepiniz bilirsiniz. Eylemden ziyade niyeti baz alır. Eğitim üzerine kitabında da bir eğitimin nasıl gerçekleşmesi gerektiği, çocuğa nasıl eğitim verilmesi gerektiğini anlatır. Bu kitabın son sayfalarında küçük yaşta çocuğa din eğitimi verilir mi üzerine durur. Kant'a göre din eğitiminden önce verilmesi gereken şey ödev ahlakıdır. Çocuk bir davranışı sadece din için değil, gerçekten içinden geldiği için yapmalıdır. Bu bana Köhlenberg'in ahlaki gelişim kuramını hatırlattı. Köhlenberg de bir insan bir davranışı sadece ödül almak veya ceza yememek için yapıyorsa o kişi ahlaki yönden gelişmemiştir. Ben de buna şöyle bir yorum getiriyorum. Eğer siz küçük yaşta çocuğunuza bunu yaparsan cehenneme gidersin, bunu yaparsan günahkar olursun, bunu yaparsan ceza çekersin gibi korkutursanız, korkuyla yaptırırsanız çocuk büyüdüğünde ve dini sorgulamaya girdiğinde, ki bu muhakkak olacak, o zaman o iyi ve kötü davranışların hepsi silinecek ve hepsinin zıttını yapmaya başlayacak. Dini eğitim verilmesin gibi bir şey söylemiyorum ama önemli olan önce ahlak. Çünkü ahlakla din aynı şey değil.